Bu Myria SMP 3. sezon. Fakat bu SMP'de oynamak için sadece 9 hakkımız var. Her öldüğümüzde bir hakkımız eksiliyor. Tüm haklarımız biterse oyundan kalıcı olarak banlanıyoruz. Bu SMP'de kaosu biz getirmeye çalışıyoruz ama bunu engellemeye çalışan takımlar var. Bir tarafta barış, bir tarafta kaos. İyi hikayelerin her zaman sonu olur ama bu hikayenin sonu hiç belli değil. 10, 9, 8, 7.
10, 9, 8,
Başlamadan önce takımımdan bahsetmeliyim. Ben Alp 01 ve gün geçtikçe güvenemediğim Fiora. Neden güvenemediğimi siz de videoda anlayacaksınız. 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 2, 1, 0.
0.
Let's go.
Let's go.
Abi gel gel gel.
SMP başlamıştı. İlk amacımız biraz kasılmak ve eğer başarabilirsek bir dupe sistemi yapmak. Heh, adamsın. Hayır. Ne? Ne bakayım lan? Ne alaka lan? Yanlışlıkla kesmiştir herhalde. Magma Neveko'yu öldürdüğüne şaşırmıştım. Çünkü Drake'i, Magma ve Neveko'ya takımdılar. Ve bunlar da barışı isteyenler. Lan zombiler! Hayır! Şimdi köylüleri yapacağız. Güzel yaptık ya. Arkadaşlar base böyle oldu. Köylüler var. İp farmı falan yapacağız. Bence şimdilik iyi. Tabi Scarf base'i bulmazsa. Aga ip farmı çok iyi değil mi? Şuna bakın. Ne?
Bir canı gitti.
Eşyalar da gitti. Gerek mi yani? Gelmemiz lazım mı?
Tarım burası.
Ben gidiyorum, dur.
Hayır.
Takım arkadaşım benden yardım istiyor. Ona yardım etmem çok tehlikeli olacak. Ama sanırım yardım edeceğim. Nerede şu an? Oha! Oha lan! Çıkalım artık buradan bence. Yemeğimiz kalmadı bu arada. Loot'u boş ver ya. Ne kadar base'e geri dönelim desem de Fiora eşyalarını almak için inat ediyordu. Lan! Hayır! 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 Hayır!
Maalesef Fiore'yi tam kurtaracakken hiç beklenmedik bir şey oldu. Onu bir daha kurtarmam lazım. Çünkü orada ve kazması bile yok.
Burada mısınız?
Kanka geliyoruz da yeni kurtardım. Fiore'yi bir daha kurtardım. Ama unuttuğum bir şey vardı. Oha! Koruma 4, kırmızı güç, verimlilik 5, onarım. What the fuck?
Bir şey söyleyeceğim, dinle acil.
Söyle kanka.
Şimdi şey kulak misafiri oldum. Bu Prenses Swan var ya.
Evet.
Bu şey yapacakmış. Bizim takıma gelip bizden info alıp Scarf'lara verecekmiş.
Evet. Biliyorum.
Almadınız değil mi daha siz onu?
Almadım, dedim ki size sorarım dedim, almadım.
Şimdi sen onu alacaksın bize. Tamam mı?
Alacağım.
Alacaksın. Ondan sonra Floria bir şekilde bir durumda onu koordinatlarına verecek. Yani söyleyecek, bilecek. Bu da direkt o koordinatları Scarf'a verecek. Çok büyük ihtimalle. Scarf ve Ramazan yani üçü toplanıp Floria'yı kesmeye gelecekler. Biz de o sırada Floria'nın yanında saklanacağız. Scarf'lar geldiğinde de. Oğlum spawn'da geziyordum lan.
Yok aslan kas.
Kanka biri geldi yanıma. Kanka yanıma biri geldi.
Kim oğlum, kim?
Bu kim?
Acaba kimi buldum?
A ile başlıyor ismi.
Kim?
A ile başlıyor, A ile başlıyor.
AssimoW mu? Neresi söyle, acil söyle, neresi söyle, acil söyle. Acil söyle, neresi söyle.
Kanka Alp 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 Alp.
Abi ne yapacağım ya?
Öldüm galiba.
Öldürdüm lan.
Uy.
Ha, hızlı hemen hızlı kas, hızlı kas, hızlı kas.
Oy.
Hadi Scar. Hadi lütfen Scar. Hadi lan Scar.
Kanka sudan falan oynuyor, sudan falan oynuyor. Acil, acil gel. Ramazan.
Abi yapma işte şunu ya.
Kaçtı.
Adam
Buradalar. Floria gel dalalım.
Arada mı orada?
Aga be. Dur bir kenarında dur ya, öldürmeyeceğim. Lan öldürmeyeceğim diyorum, anlamıyor musun? Dur bir. Öleceksin yoksa. Dur bir.
Dur öldürme. Çık çık. Çık öldürme.
Tam öldürmeyeceğim.
Tamam çık.
Bekle. Al. Bu kadar.
Ne oldu yani?
Neyse gel ya.
İyi, tamam. Güzel tamam. GG.
Sunucudaki amacıma ulaştım çok şükür.
Geldim çünkü de.
PPX burada. Floria PPX burada. Gitme gitme.
Oğlum kanka F3'e basıp kornat söylesene.
Dur oğlum dur, kaçıyorum ben ya.
Gördüm seni.
Gel. Gidelim mi Floria'nın yanına? Hiç ender bölümü yok. Sende var mı?
Neyse ne yapacağız? <clears throat> Genç dedi.
Magmayı buldum bak. Lan ya set yok ki. Ulan ben kesseydim keşke Ender bir an Ender diye gözükseydi ya. Bak kayıttayız ya. Ayıp be. Oh.
Gitmemiz lazım. Çabuk. Çabuk.
Ender Pearl.
Çabuk. Burada bekleyeyim. Gel yanıma. Gel yanıma, yanıma gel.
Attım Ender Pearl.
Tam dur orada. Orada dur. Orada.
Gel gidelim kanka, gidelim gidelim gidelim. Kaosu başlatmıştık. Evet, sonunda kaosu başlatmıştık ve her geçen gün kaos durmadan devam ediyordu. Scarf barışı getirmek için adım atmalıydı ama Scarf galiba pes edecek.
Oh heck no.
Yine grupta oldu ya.
Fiora'cığıma dokunamazsınız abi. Ay, ay. Ne vuruyorsun abi?
Senin buradan <laughs> oraya atla.
Bana ne?
O senin iki kuş kadar vuruyor.
Oha!
Yarım kalbim kaldı.
Aa! Aa, Fiora beni kesiyordu. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum ben.
Abi çok inandırıcı biliyor musun ya?
Vaa beni kesiyor, beni kesiyor. Vaa.
Çok inandırıcı.
Vaa vaa beni kesiyor. Vaa vaa bebek ağlaması.
Beyler.
Çok sigmasınız.
Beyler he.
Eksi 1060 780 kimin base'in koordinatı?
Ne tekrar söyle bakacağım.
Eksi 1060 780.
Orası neresi ama hiç oraya gitmedim bu arada.
Lan.
Yok pardon, 1060 eksi 780.
Harbiden hiç oraya gitmedim.
O kimin lan? Kanka neler vardı Beyze köylülere? Ne satıyordu köylü?
Ferit hadi. Mezleyelim birbirimizi.
Kanka köylü möylü falan vardı. Bir sürü bilmiyorum, bir sürü şey vardı ya.
Bence şimdilik iyi. Tabi Scarf Base'i bulmazsa.
SMP'de her şey çok iyi gidiyordu ama bilmediğim bir şey vardı. Kanka ben bu Flora'ya hiç bir şey söylemeyeyim. Size takım olayım. Sonra bu Flora'yı satak.
Sen kimle takımsın?
Flora ile.
Hı hı. Fiora'yla PPX şeyde değil mi? Şey spamda değil mi?
Aynen, hiç güvenmiyorum. Bak ikide bir kanka beni satıyor kanka. Başka yerin sesine gidiyor.
Yok, hiç belli olmaz.
Diyorum ki bana ihanet edecek misin diyorum. Evet yani belki diyor.
Hı hı.
Nedir de beni kesmeye çalıştı kanka. Yani bir üç kez falan vurdu. Beni bir yere kapattı. Ben direkt kaçtım kanka ateş direnci için.
Hı hı.
Ender Pearl'le.
O zaman niye hala berabersiniz?
Ama trollüne saldırıyor falan diye düşündüm.
Bilerek saldırıyor ama.
Satıp size gelirim. Cidden sizi de satmam. Ben yani sizin takıma gelmek isterim.
Kimseye benim şu an derdim yok.
Ama Fiora bilmeyecek.
Yani ben kimseye güvenemem. O yüzden. Yoksa geldi.
Şu an Fiora'da 2 tane mace ve yaklaşık 14 tane içli var. Sonuçta takımız. Bana da biraz verir diye düşünmüştüm. Ama oysa ki ya şu an Fiora ihanet ederse? Alp, Fiora ve ben sunucunun en güçlülerinden biriydik. Bu ihaneti bekliyordum ve bu yüzden Magma ile takım olmak istemiştim. Magma ile geri konuşmam lazım. Ama ondan önce Alp bana eşyalar verdi ve birazcık kasıldım. Ve hiç beklemediğimiz bir şekilde base bulduk.
Kanka bu base'i bırakıp gideceğiz biz.
Ne var ne var ne var?
Yağmalama, yağmalama, yağmalama. Hiç yağmalama. Hiçbir şeye dokunma. Ne yazabilirim lan? Tamam bir dakika, bir şey yazıp gitmemiz lazım hemen. Dur.
Dur dur, Barış sözlerine bakayım. Heh. Yurtta sulh, canda sulh.
Cihanda, cihanda su. Doğru mu yazdım baksana.
Aynen. Dön dön. Buraya sonra dayanmalak.
Burayı hiç ellemeyelim.
Niye?
Bundan sonra hiçbir yeri yağmalamayıp şey yapmıyoruz.
E kaslasaydım. Lapis ver, enchant basayım.
Kasıl.
Lapis ver. Başka vereyim mi?
Diğerlerini de ver, basayım gideceğiz. Basayım gideceğiz.
Hadi hadi hadi.
Hadi gel.
Kapatak mı?
Yok yok gel. Burayı ben kazmadım.
İsmimizi yazsaydık lan.
Gerek yok, anlar o. Hiçbir şey söyleme sakın.
Bir info verdim o kadar.
Yok yok, hiçbir şey söyleme. O gelince anlayacak.
Alp ne olduğunu bilmediğim şekilde barış istiyordu. Ve ben de Alp'e katılmak zorundaydım. Artık kaos değil, barış istiyoruz. Ama bir sorun vardı. Scarf'a bunu nasıl kanıtlayacağız? Kaç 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 kaç. Çabuk Nether'ın üstüne.
Kanka AssimoW ben asla güvenmeyeceğim. AssimoW hangi taraf daha güçlü soruya geçiyor.
Bakayım tekrardan.
Biz de artık barıştayız Scarf diyor. Ne yapsak? Beyler onları alamayız, onları alamayız.
Ayrıca Scarf
İmkanı yok. Asimov'ları ben alamam ya Asimov'ları.
kimi ya?
Oğlum olmaz olmaz. AssimoW'lar satacak bizi. AssimoW hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Biz daha kanka barış istiyoruz. Kimseye saldırmayacağız.
Kanka sence sizin bunun deme hakkınız var mı? Sunucuya anarşist getirici siz kaosu sürüklediniz. Alp, AssimoW size bir şey soracağım. Sizin barış isteme hakkınız var mı sizce?
Kimseye
Kanka tamam mı? Siz başlattınız her şeyi ama. Baştan sizdiniz yani en başta.
sunucu
Yalnız şöyle bir sorun var. Barış getirmek için de savaşman lazım yani. Barış öyle adamlara kanka tamam hadi takım olalım, barış olalım, iş bitsin deyince adamlar okey tamam demeyecek yani.
barış olmamız.
Barışı yani getirmeniz lazım yani. Böyle barış olsun bitti gitti olmasın.
Scarf aslında haklıydı. Bu kadar kaosu getirdikten sonra bir anda barışı istediğimizden Scarf güvenemedi. Ve ben de magmalarla takım oldum. Ve çok iyi bir şey oldu.
Kanka oğlum niye çok abarttım bu arada.
Neye abarttım oğlum?
Kanka altı üstü durduk yani bir şey yapmadık. Siz gelip yayında.
Kanka diyorum ki yemeğim yok, yarım kalbim var diyorum. Sen diyorsun ki işim var. Ne yapmam bekliyor kanka yani? Bak yarım kalbim yemeğim yok. Böyle, böyle yürüyorum arkama zombi geliyor. Sana diyorum ki kanka gelmen lazım. Sen diyorsun ki işim var. Ne yapayım kanka, ne yapmam bekliyorsun yani?
Tam saklandaysın.
Ne?
Saklansaydın.
E kanka kaçtım ancak kaçtım kaçtım. Oğlum siz ne düşünüyorsunuz benden geldiniz? Bize mi kaçacaksınız? He? Buyur kanka bize mi kaçacaksınız? Allah.
Çok eğlendim.
İyi. Bu SMP'de amacımı tamamlamıştım. Kaos getirmiştim ve barış getirmek isteyenleri kesmiştik. Bu sefer de Scarf ile takım alıp onunla buluştum.
Kaçması imkansız olan bir tuzak olur. Bu tuzakta birkaç kişi banlayabilirsem en azından end fight'ı kazanmak için bir şans elde edebilirim. Kanka dal.
Fakat zaten ihanet edeceğini biliyordum.
AssimoW.
Ekmek nedir? Nimettir. Scarf'ın barış getirmesini de istiyordum. Aga siz ne yapıyorsunuz? Ben bir daha size güvenmiyorum aga. Kaçıyorum ben.
Ramazan kes, Ramazan kes, Ramazan kes.
Ve bu yüzden sunucudan
GG. Ye öldür öldür.
Lan! O lan! Kanka! Kanka. Siz de mi ihanet ettiniz ya?
Aa banlandı. Banlandı. Of. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Ve sunucudan banlanmıştım. Kaos'u getirmiştim. Ve sonradan barış istemeye başladım. Ama barış isteğim gerçekten çok saçmaydı. Sunucudaki ilk kaosu başlatan bendim. Ve sunucuya barış gelmesini istiyorsam benim de sunucudan banlanmam lazımdı. Bazen istediğiniz şey için oyunu feda edersiniz.